Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Gerede Meslek Yüksekokulu Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Programı Öğretim Görevlisi Ramazan Çalışır, elektrikli araçlara ilişkin uyarı yaptı.
Bu getirdiği kolaylıkların yanı sıra bazı riskleri de beraberinde getiriyor bu teknoloji.
Çalışır, yangın durumunda nasıl müdahale edileceğini anlattı.
Bu risklerin başında da yangın riski geliyor. Vatandaşımız böyle bir şeyle karşılaştığında eğer ki küçük bir bataryaya sahipse, işte bisiklet olabilir, motosiklet olabilir, işte scooter, bisiklet tarzı şeylerde nispeten bunlarda daha kolaydır. Burada yapabileceği aslında en ideal söndürme şu anda sis şeklinde su uygulaması kendini ispatlamıştır. Fakat bu bataryaların zehirli ve kimyasal bir gaz çıkartma durumu söz konusu olduğundan normalde kullanıcının, bu tarz kullanıcının bataryaya çok fazla yaklaşıp müdahale etmesini biz tavsiye etmiyoruz.
Elektrikli araç yangınlarının en büyük sebebinin uygun olmayan ekipmanla aracın şarj edilmesi olduğuna dikkati çekti.
Elektrikli araç yangınları en çok rastladığımız şey uygun olmayan ekipmanla aracın şarj edilmeye kalkılması. Bazı üreticinin dahi tavsiye etmediği ama işte 3 saatte şarj olması gereken aracı 1 saatte şarj ettiğini iddia eden şarj cihazlarıyla araçların şarj edilmesi pilin kimyasal yapısını bozuyor. Isınmalara sebep oluyor. Bu da zincirlemesi reaksiyonla devam ederek yanmaya, parlamaya, patlamaya sebep olabiliyor. En büyük nedeni uygun olmayan şarj cihazlarının kullanılması.
Çalışır, yangın durumunda aracın elektrikli olduğunun itfaiyeye söylenmesi gerektiğini belirtti.
Buradan o tür aracı kullanan kullanıcılara özellikle bir ricam var. İhbarda bulunulduğu zaman, 112 aracılığıyla ihbarda bulunulduğu zaman aracın hibrit bir araç olduğu ya da tam elektrikli bir araç olduğunun bilgisini mutlaka ihbar anında karşı tarafla paylaşılsın. Çünkü itfaiyenin buna yönelik hazırlığı, reaksiyonu farklı olacaktır.